Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok güzel tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi ben bir tanesini yapıyorum. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapıyoruz. Evet, ben bir tanesini yapmıştım. Modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modelimi de göstermeden önce şöyle ben tekrardan plastik hortum kullandım. Siz isterseniz pipette kullanabilirsiniz. Diğer videolarımda da söylediğim gibi plastik hortum bana daha kullanışlı geldiği için bundan kullanıyorum. Cam silici hortum arkadaşlar. Evet, modelimi de göstereceğim. Modelimi de göstermeden önce kanalıma abone olmak isteyen arkadaşlar varsa videolarımın sağ kenarında abone ol yazısı var. Basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yaptığım bütün modellerden hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, ben hemen şöyle modelimi göstereyim, sonra da yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz böyle. İnşallah beğenirsiniz. Severek yaparsınız arka görünümü. Evet, şöyle ben arasına da on beş tane tığ batı atladım arkadaşlar. Siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Motifimiz biraz iri olduğu için ben on beş tane tığ batı atladım. Evet, ve hemen yapımına geçeceğiz. Şöyle alt tarafında da dağ modelimiz var. dört tane tığ batımızda dağ modelini yapıyoruz üstüne. Sonra arasında da on bir tane kalıyor. Evet, biz hemen Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet, hadi bakalım. on beş tane tığ batı atladıktan sonra şöyle üçer zincir çekerek tığ batıları atladım arkadaşlar. Alt tarafı da yazmamızın, yazmamın kenarında alt tarafını üçer zincir çekmiştim. Sonra çimenlerimizi de üçer zincir çekerek atladım. Evet, inşallah anlatabildim. Böyle çevirelim. İki tane zincir çektim. Çevirdim, hemen yandaki tığ batının içine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir yandaki tığ batıya geçip kapattım. bir, iki, üç tane zincir yandaki tığ batıya geçip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir yandaki tığ batıya geçip ve kapattım. dört tane tığ batı atladık. Tekrardan köşesinde iki tane zincir, hemen köşedeki tığ batının içine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir yandaki zincirlerin içine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir köşedekine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. bir, iki, üç tane zincir tekrardan tepesine girip kapattım. Evet, şurada bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım. Yok arkadaşlar, beş tane çektim. Şöyle açalım. Evet, tekrardan iki tane zincir tepesine girip kapattım. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Çevirelim. Tekrardan tepesine giriyorum.
Tepesine girip kapattım. Bir defa daha girelim. Evet. Şimdi çevirelim. Tepesine de şöyle küçük bir halka yaptık. Oraya ilmeklerimizi yapacağız. Tekrardan şöyle zincirlerin içine giriyorum ve kapattım. Burada ilmeğimi genişletiyorum. İlmek yapacağız. Şöyle hemen pipetimin üzerine aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zincirlerin içine giriyorum. İlmek ipimi aldım. Bir tane de zincir genişletiyorum ve pipetin şöyle üzerine. İkinci ilmeğimiz işlem aynı. Tekrardan şöyle aynı yere girdim. İpimi aldım ve bir tane de zincir ilmeğimi genişlettim. Pipetin üzerine. üç oldu. İşlem aynı. Tekrardan ipimi aldım ve bir tane zincir ilmeğimi genişlettim. dört şöyle beş altı yedi sekiz dokuz dokuzuncu ilmeğimiz. Devam edelim. dokuz şöyle on şurası. Şurada düğüm var arkadaşlar. Onun için ben şöyle bir defa daha girdim. Evet, on bir tekrardan girdim ve on iki. Şöyle tepesine on iki tane ilmek yaptık. Tekrardan şuraya girelim. Aynı yere girdim ve kapattım. Bir, iki tane zincir çektim. Hemen aşağıya girip kapattım. Tekrardan bir aşağı iniyoruz arkadaşlar. İki tane zincir kenarına girdim. Bir, iki tane zincir tekrardan aşağıya girip kapattım. Kenarından indim arkadaşlar zincir çekmeden. Şöyle eğer isterseniz dokuz tane veya sekiz tane zincir çekip de aşağı inebilirsiniz ama ben kenarından iki, iki zincir çekip indim. Evet, şimdi de şuradan tekrardan aynı tabatın içine de girelim. Kapattım. Şurada bir, iki, üç tane zincir. Hemen yandaki tabatıya. Tekrardan üç tane zincir hemen yandaki tabatıya. üç tane zincir yandaki tabatıya. Tabatılarımızı arasını ben böyle atladım arkadaşlar.
Dediğim gibi ben on beş tane atladım. dört tanesini daha model yaptık. Arada on bir tane kaldı. Siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Evet, hemen üst tarafına geçelim. Modelimiz çok hoş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence de on beş tane yeterlidir ama yine de siz bilirsiniz. Hemen şöyle ilmeğimizi alalım. İlmek diyorum arkadaşlar. Pipetimizi çıkartalım. Evet. Pipetimizi çıkardık. İlmeklerimiz şöyle. Alt tarafını yazmanızın kenarını böyle geçip bitirdikten sonra üst tarafına geçebilirsiniz. Evet, hemen yapalım. İsterseniz şöyle maviden başlayalım. Renk renk de yapabilirsiniz. Aynı renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İpleriniz varsa iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitledim. Şöyle modelimi aldım. İlk ilmeğimi de aldım. Ve mavi ipimi tepesine sabitledim. Şurada bir, iki tane zincir çektim. İkinci ilmeğimi alıp kapattım. Tekrardan bir, iki tane zincir çektim. Üçüncü ilmeğimi alıp kapattım. Bir, iki tane zincir çektim. Dördüncü ilmeğimi alıp kapattım. Dört tane ilmek aldım arkadaşlar şöyle. Tekrardan şöyle bir, iki tane zincir çektim. Çevirelim. İki tane zincir ilmeğin içine değil, iki tane iki tane zincir çekmiştim. Zincirlerin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir zincirin içine girip kapattım. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle ben göstereyim şöyle hemen. Şöyle açalım. İlmeğin içine değil, zincirin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir zincirimizin içine girip kapattım. Bir, iki tane zincir. Şöyle sondakini ilmeğin içine, ilmeğin köşedeki ilmeğin içine de girip kapattım. Burada bir, iki tane zincir çekelim ve çevirdim. Tekrardan köşedekine zincirin içine girip kapattım. Bir, iki tane zincir. Sırayla devam ediyoruz. Zincirlerimizi atlamadan tekrardan iki tane iki tane zincir çekmiştik. Onun içine girip kapatıyorum. İki tane zincir. Tekrardan girip kapattım. İki tane zincir tekrardan köşesindekine de girip kapattım. İşlemimiz aynı. Tekrardan iki tane zincir çevirdim köşedekine girip kapattım. İki tane zincir ve sırayla gidiyoruz tekrardan atlamadan. Köşedekine de giriyoruz ki eksilme olmasın. Tekrardan şöyle köşedekine de girip kapattım. İki tane zincir çevirelim. Tekrar şöyle arkadaşlar göstereyim. Köşedekine girip kapattım. İpimin katını aldım. Hemen İki tane zincir çekmiştim. Tekrardan köşedekine de kapattım. İki zincir hemen yanındakine. Tekrardan iki tane zincir hemen yanındakine. Tekrar iki zincir ve köşedekine girip kapattım şöyle. Bakalım tamamlanmış mı? Sıramız tamam herhalde. Şöyle ben bir bakayım. Yok arkadaşlar, daha sıramız var. Tekrardan iki tane zincir şöyle çevirdim köşedekine. Modelimiz, size de yanlış öğretmek istemiyorum. Sırayla tekrardan gittim. İşlem aynı. Tekrar köşedekine. Tekrar iki tane zincir çeviriyorum. Tekrar köşedekine iki tane zincir, yanındakine iki tane zincir ve tekrar yanındakine. İşlem aynı. Tekrardan iki tane zincir ve köşedekine. Yapraklarımız kareli çıksın diye. Evet, tamamdır. Şurada bir tane de zincir çekelim ve ipimizi burada kıralım. Evet. Fazlalıkları alalım. İlk yaprağımızı yaptık. Evet. İlk yaprağımızı yaptıktan sonra tekrardan başka bir renk daha, şu sarı rengimizden alalım. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitledim. Tekrardan modelimi aldım. Şöyle arkadaşlar, ilmeklerimizden devam ediyoruz. Şöyle tekrardan ilk ilmeğimi aldım ve kapattım. İki tane zincir çektim. İkinci ilmeğimi atlamadan ikinci ilmeğimi aldım. İki tane zincir, üçüncü ilmek, iki tane zincir ve şöyle dördüncü ilmek kapattım. İki tane zincir çevirelim. Dediğim gibi ilmeğin içine değil, çektiğimiz zincirlerin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir sırayla köşedekine girdim, yanındakine de girdim. İki tane zincir tekrardan yanındakine. Tekrardan iki tane zincir ve köşedeki ilmeğe. İkinci sırayı şöyle ilmeğin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir çevirelim. Köşesine kapattım. İki tane zincir yanındakine. İki tane zincir tekrardan yanındakine. İki tane zincir ve köşedekine.
Köşedekine de giriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kareli dursun diye modelimiz. Evet. Tekrar köşedekine iki tane zincir çektim. Köşedekine girdim. İki tane zincir yanındakine. İki tane zincir yanındakine. Çok kolay modelimiz arkadaşlar. Bazen böyle masada otururken çalışmaz, çalışmak biraz zor oluyor ama modelimiz çok kolay. İki tane zincir ve köşedekine. İki tane zincir şöyle. Evet. Masada otururken çalışırken biraz ve köşedekine. Tekrardan iki tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. İki tane zincir ve yanındakine. İşlemimiz böyle devam ediyor. İki tane zincir ve tekrardan şöyle köşedekine kapattım. Bir tane daha zincir ve modelimizi burada kıralım. Evet. Şöyle hemen ikinci yaprağımız ve üçüncü yaprağa geçelim. Bu modelimizin son aşamasına da bakacağız. Hemen şu mor ipimizi de alalım. Tam da mor ipimizle yapalım. Tekrardan ipimi şöyle tığımıza sabitledik ve modelimi tekrardan aldım şöyle. İlmeklerimiz dört tane kalmış. İlk ilmeğimi aldım. Ve oraya ipimi sabitledim. Şurada bir, iki tane zincir çektim. Şöyle sırayla alacağız. İkinci ilmeğimi de aldım. Tekrardan iki tane zincir. İkinciyi almıştım. Üçüncü ilmeğimi de şöyle düzeltip aldım. Tekrardan iki tane zincir ve son ilmeğimi de alıp kapattım. Köşesinde iki tane zincir çevirelim. Dediğim gibi arkadaşlar ilmeğin içine değil zincirin içine kapattım. İki tane zincir, tekrardan zincirin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir, yandaki zincirin içine girip kapattım. İki tane zincir ve ilk başladığımız yere tekrardan ilmeğin içine giriyorum arkadaşlar. Modelimiz düzgün çıksın diye tekrardan köşesinde iki tane zincir ve çevirelim. Köşesine girip kapattım. bir, iki, evet iki tane zincir tekrardan yanındakine girip kapattım. İki tane zincir yanındakine girip kapattım. İki tane zincir yanındakine girip kapattım. Tekrardan köşesinde iki tane zincir.
Çevirelim. Son aşamasını da göstereceğim. Tekrar köşesine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir girip evet, tekrardan yanındakine, tekrardan köşesine girip kapattım. Bir, iki tane zincir çevirelim. Bakalım üçüncü sıradayız. Dördüncü sıradayız. Tekrardan köşesine de girip kapattım. Bir, iki tane zincir girip kapattım. Bir, iki tane zincir tekrardan sırayla arkadaşlar atlamadan zaten köşesine de giriyoruz ki eksilme olmasın. Köşesine de girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir dönerken tekrardan köşesine giriyorum. Beşinci sıradayım. Tekrardan iki tane zincir yanındakine. Beş tane sıra yapıyoruz arkadaşlar yapraklarımızı. Evet. Bir tane de zincir çektim ve ipimizi burada kıralım. Ya daha da uzun isterseniz altı tane de yapabilirsiniz. Altı sırada yapabilirsiniz. Ben beş sıra yaptım. Hemen. Evet, şöyle arkadaşlar ben hemen biraz da şöyle düzeltip düzeltmeye bile gerek yok. Gördüğünüz gibi modelimiz, bugünkü modelimiz şahane durdu. Arta kalan iplerinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben hemen şöyle modelimi bırakayım. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.